Allah Allah.
Ben çıkıyorum. Var mı bir sıkıntı?
Ee, müdürüm galiba kameralara virüs girmiş. Çalışmıyor bunlar.
Teknik servis ara, hemen halletsin. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yalnız abi Ferdi güzel minibüs bulmuş.
Be. Emektarın yeri ayrıydı be. Ama üzüyordu bizi artık.
Of nerede kaldı bu kızlar ya? Ben fena aclandım. Bir yemeği getiremediler ya. Benim menü büyük seçim olsun dedik mi biz?
Ya Tuncer hayvan mısın? İki tane söyledin zaten.
İki büyük seçim.
Susun lan, müdür çıkıyor. Müze boşaldı, bizimkilere söylüyorum harekete geçsinler. Ferdi, Karlos, neredesiniz?
Abi biz burada çok zor durumdayız. Kendi üstümüze sifon çekeceğiz abi.
Tamam çıkın. Müze boşaldı. Alarm iptal. Kameralar iptal. Güvenliğe dikkat edin.
Tamam abi işte.
Songül, bugün var ya televizyoncular çekti beni. Vallahi kız, röportaj yaptılar benimle. Kadının teki ameliyatlı yerimi vurdu ama olsun. Ünlü olacağım ünlü. O zaman görecek o baban. Vallahi şu müzeden kurtulayım artık ya. Çok sıkılıyorum burada. Şş, bak ne diyeceğim. Annen geliyor yoksa görüntülü konuşalım biraz.
Şşş. Neredesiniz lan?
Güvenliği atlattık biz salona doğru girdik. Buralar boş.
Bana bakın. Kırıp dökmeden alın kılıcı. Siz çıkacağınız zaman haber verin. Biz de güvenliği çıkaralım.
Tamam abi. O ne lan? Abi kılıcı götürüyorlar.
Aa, Zeki Alasya gibi çalıyor lan. Aferin ona.
Şşt, ne oldu lan?
Abi hani ben de dedim ya Zeki Alasya planı öyle götürüyorlar.
Ay oğlum kılıç gidiyor lan. Şşş.
Harbiden şaka maka kılıç gidiyor. Lan şişt, bana bak.
Ne oluyor ya?
Abi alarm çalıyor abi.
Abi onlar çaldı, biz yakalanacağız abi.
Alarmı çal... Lan Baho, hani iptaldi lan alarm?
Abi acaba benim iptal ettiğim dışında bir tane daha falan mı acaba?
Of kılıç gitti, yemekler gelmedi. Kandemir abi ne yapıyoruz ya?
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Çok sıkıştım altı ya.
Zaten kuzen. Abi ne yapalım?
Ferdi, yakın oraya abicim.
He? Ne? Yak yakalım mı?
Yakın, yangın çıkarın.
Ne diyor, ne diyor?
Yakın oraya diyor.
Nasıl yakayım ya?
Yok mu çakmak?
Ya ne arasın bende çakmak? Aa, çakmak var bende. Yandırıyorum ben o zaman.
Ya yandır Allah aşkına yandır.
Müzeyi yaktık lan.
Eyvah, yangın. Alo, itfaiye mi? Burada yangın var, çok acil gelmeniz gerekiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?